CHP'lilere soracağız. Şimdi <laughs> Bahadır Bey çok güzel söyledi. Şimdi diyelim, farz edelim 3 ay sonra seçim var. Erdoğan da aday olabildi mesela. O miting meydanında kürsüye çıktığında gerçekten Türk milletine ne vaat edebilecek? Vaat edebileceği hiçbir şey kalmadı. Hatta bakın son slogan terörsüz Türkiye bile afaki bir söylem. Yani AKP'li bile inanmıyor. Türkiye'de başarılı olduğu bir konu ha. Terörü bitirdi Türkiye'de. Doğrudur. Kendi İçişleri Bakanı söyledi 77 kişi kaldı diye. Ayakkabı numaralarını biliyoruz diye. Ama slogan yok, söylem yok, vaat yok, umut yok söyleyebileceği. Tamamen toplumun gündeminden düşmüş bir konuyu hala çok ciddi bir sorunmuş gibi gündeme getirip terörsüz Türkiye sloganıyla kampanya yapmaya çalışacak belki. Onun dışında ne söyleyecek? Seneye tek haneli enflasyon dese 10 senedir söylüyor onu. İşte Ay'a gideceğiz dese 2023'te o da inandırıcılık kalmadı. 1,5 sene önce trilyon dolarlık gaz çıkmıştı Karadeniz'den. Seçimden önce tesadüf. Yani Erdoğan'ın vereceği umut da yok, inandırıcılığı da yok. Bir siyasetçinin bence inandırıcılığı bitti mi geçmiş olsun. Şapkayı alıp o koltuktan kalkıp gitmesi lazım. Şimdi <laughs> bu CHP'ye yapılanlar, İmamoğlu'na yapılanlar neden biliyor musunuz? Ben gidersem devlet yıkılır diyen adam ya aday olamayacak, aday olursa da büyük bir olasılıkla hür, adil, demokratik, şeffaf bir seçimde bu şartlarda o seçimi kaybedecek. Panik o yüzden. Panik o yüzden. Şimdi muhalefeti dizayn ediyor mu? Ediyor. Öyle bir dizayn ediyor ki CHP seçimlere, normal zamandaki seçimlere 3 sene kala Cumhurbaşkanı adayı belirletiyor. Yani o kadar şeyleri var. Algı yönetimi ve güçleri de var. Ama Türkiye ile aynı statüde olan bütün ülkelerde bu böyle oluyor. Mesela önümde var. 2024 yılında Putin %88'de seçim kazanıyor. Lukashenko %87 ile Belarus'ta seçim kazanıyor. Sisi 2024'te %89.6 ile seçim kazanıyor. Aliyev %92 ile seçim kazanıyor. Neden? Çünkü elle tutulur muhalifler hapiste.
Navalny'si de var. Yazın, yazın Venezuela'daki Maduro da öyle.
Maduro, tabii.
Onun da rakibi hapiste. Sisi'nin rakibi de hapiste. Ama muhalefet var mı? Var ama oy alamıyor. Çünkü Türkiye'de bu saydığım ülkelerde Rusya, Azerbaycan, Venezuela, Belarus falan hepsi dünyada özgür olmayan ülkeler statüsünde. Hepsinde seçim var ama hepsi muhalefeti sindirmiş. Gazetecisi, sivil toplumcusu, muhalefet siyasetçisi hepsi yargılanıyor. Hepsi bir suç işlemişler devlete karşı veya başka bir suçtan. Onun için ben bunlara şaşırmıyorum ama burada mühim olan şey, ben gidersem devlet yıkılır. Biz bunu ne Özal'dan duyduk, ne cuntacı Kenan Evren'den duyduk, ne Demirel'den duyduk, ne Ecevit'ten, ne Tansu Çiller'den, ne Mesut Yılmaz'dan. Ne Erdoğan'mış ya? Ben gidersem devlet yıkılır. Ve evet, kapı göründü. Yani ya aday olamayacaksın, olursan da eğer seçimler adil ve demokratik olursa seçimi kaybedeceksin. Bu şartlarda seçim kazanmana imkan yok. Ama yeter ki muhalefet partisi, ana muhalefet de kağıtlarını doğru oynayıp kendine bir çeki düzen versin. Biliyorum şartlar zor. Şartlar Rusya'daki gibi, şartlar Azerbaycan'daki gibi, Belarus'taki gibi. Ama hala yapılabilecek şeyler var. Zorlayacaksın. Sonuna kadar zorlayacaksın. Son bir şey daha söyleyeyim.
Mesela nasıl zorlayacağız?
Her program
Yani onu biraz daha somut bir örnek üzerinden.
çarşıya pazara ineceksin. Ben yıllardır söylerim bunu. Kılıçdaroğlu döneminde de. Ya arkadaş şimdi ona da geleceğim nasıl zorlayacağını. Bir kere ben bunu hep savunuyorum. Bilmiyorum, siyaset bilimci orada, uzmanı orada ama ben aklım erdiğince eğer bir mesajı topluma satmak istiyorsan, pazarlamak istiyorsan özel sektör ne yapıyorsa onu yapacaksın. Özel sektör enayi değil, o reklam panolarına, billboardlara boşuna para vermiyor. Bu sefer belediyeler de senin. Algıyı yöneteceksin. Sokakta siyaset yapacaksın. Efendim grup konuşmasında bunu dile getirdik. Dün akşam da işte grup başkan vekilimiz bilmem ne kanalında bunu dile getirdi. Yok abi öyle bir dünya. Yok. Onu seyreden adam yarım saat sonra yarın akşam sofraya ne koyacağının derdinde. Görsel, özel sektör nasıl bir mesajı kafalarımıza işliyorsa o şekilde erken seçimse erken seçim. Hukuksuzluksa hukuksuzluk. İşte AKP'nin fiyasko olmuş, boş çıkmış vaatleri ise bunları milletin gözüne sokacaksın. Hatırlar mısınız 31 Mart 2024? Çok, çok güzel bir şey yaptılar. Büyük bir zafer.
Ondan sonra devraldıkları belediyelerdeki israf ve yolsuzlukları belediyelere pankart şeklinde astılar rakamlarla birkaç ilçe.
Astılar.
Ben de demiştim ki onları bir hafta 10 gün tutmayın kardeşim. Yıllarca tutun orada. Oradan geçen AKP'li de görsün. Nasıl bir paranın nasıl heba edildiğini, israf edildiğini. Son ne yapılabilirle ilgili bir şey daha söyleyeyim, sonra fazla vaktinizi almayayım. Her programda her hafta çıkıyoruz. Zaten milletin bildiği şeyleri anlatıyoruz ekonomide. Ah emekli sefil, ay işte asgari ücret yetmiyor. Yok pazar artıklarıyla karnını doyuruyor. Yok et kuyruğuna giriyor sabaha karşı. Bunu zaten millet biliyor ama milletin çoğunluğunun, AKP'liler de dahil, bilmediği bir şey var. O sefaleti biz yeni rejime geçtiğimiz için yaşadığımız adaletsizlik, hukuksuzluk, yargıdaki çifte standarttan dolayı yaşıyoruz. Yani adalet aştır, iştir. Karnın doymuyorsa bu ekonomik sorundan değil, Türkiye'deki hukuksuzluktan, adaletsizlikten, milletin bu sisteme, rejime güvenmediği için parasını alıp götürdüğünden, Türkiye'ye yatırım gelmediğinden, ilan edilen iflaslar, konkordatolar, işten çıkarmalar, bu yüzden hepsi adaletle ilgili. Adalet yoksa ekmek yok. Bunları vurgulayacağız. Yoksa ekonomi söz konusu olduğu zaman işte enflasyon şöyleydi, ekmek fiyatı böyleydi, simit böyleydi, pide böyleydi. Orada kuyruk vardı, o adam aç yattı, bu işte intihar etti falan filan. Ama bunun adalet ve özgürlükler ve özgürlükleri koruyan adaletle ilgili olduğunu bu açlık ve sefaletin ana muhalefet partisinin topluma bir şekilde anlatması lazım.
Peki.
Yoksa gidişatımız demin saydığım ülkelerdeki gibi.
Ya bu bölümü konu.